Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerini bir bir çektim. Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı, kalbim durmadı, düşmüş eline bir kez sevdanın.
Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Aslında çok da uzun değil, yaklaşık iki iki buçuk hafta falan. Biliyorsunuz Letonya'daydım. Sizlere iki güzel video çektim orada. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hala izlemediyseniz şuradan veya şuradan buradan izleyebilirsiniz. Ben hemen buralara yerleştireceğim. Neyse, Letonya'dan geldikten sonra selam teyzeciğim. Ne yapıyoruz? Gerisin geri bu çocukla ilgilenmeye devam ediyoruz. Bugün ne işimiz var C C A ile? C C A'nın kapı çıtalarını yenileyeceğiz. Tamamen detaya girmeden önce hafiften dış kozmetiği bir temizlemek istiyorum, yenilemek istiyorum. Şimdi size kısaca bir hikayesini anlatayım hemen. Biliyorsunuz ki bu projede gittikçe daha da derinlere ineceğiz. Ama önce arabamızın nasıl göründüğüyle ilgili küçük işleri halletmemiz lazım. Bunun için yan kapı çıtalarıyla başlıyoruz. Gördüğünüz üzere şu an yan çıtaları çıkardıktan sonraki görüntü pek de hoş ve iç açıcı değil. Ama olsun, biz elimizden geleni yapıp en temiz bir şekilde en iyi işçiliği ortaya koyup arabamızı olduğunca mükemmelliyetçiliğe uygun bir şekilde tamamlayacağız. İyisi mi? Yavaştan başlayalım. Şimdi kısaca bahsettiğim gibi size hemen burada da tekrardan bir özet geçeyim. Arabamızın kapı çıtalarının yenilenmesi lazım. Bir tanesi de eksik. Onları halledeceğiz ama bunlar büyük sorunlar değil. Bizim için önemli olan sorun benim aldığım fiyatlar. Arkadaşlar burada fiyatlar korkunç. Oradan da getirmeyi planladım ama yine de pek makul olmuyordu. Sadece kapı çıtalarına on iki on üç bin lira fiyat çıkardılar. Yan sanayileri de beş altı bin lira. Ha, çok uydurukları var. bin beş yüz iki bin lira ama onlar da inanın arabamda bulunsun istemeyeceğim türden malzemeler. O yüzden bugün ne yapıyoruz? C C A'nın şu an halihazırda üstünde bulunan orijinal yan çıtalarını yeniliyoruz hep beraber. Hazır mıyız? Hadi geçelim.
Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? İlk olarak sizi şöyle biraz daha kendime çevireyim. İlk olarak bu yan çıtalarımızın ben şuradan bir deneme olarak çıkardım. Size göstereceğim. Daha önce arabada bunlar büyük ihtimal çıkmış, boyanmış. Ama geri yerine silikonla takılmış. Pek istemediğim bir şeydi ama maalesef şu an B M W'nin kendi çıta tutucuları yok. O yüzden sanırım biz de yine silikonla yapacağız. Ama önce bunları çıkaracağız. Altındaki silikonları temizleyeceğiz. Ondan sonra güzelce işe başlayacağız. Şimdi yavaştan buna şöyle bir çıkarmaya başlayalım. Hop. Size hemen şunun içinde göstermek istiyorum. Yani biz en azından bundan biraz daha iyi bir işçilik ortaya koymaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere pek hoş gözükmüyor. Yakından göstereyim. Ne yapacağız? Şimdi bunları elimizden gelince yenileyeceğiz. En azından dişlerimiz sağlam. Burada da bu arada istediğim şeyler varmış. Güzel. En azından silikonları temizleyip buraya tekrardan oturtabileceğiz. Harika olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar istediğim o B M W çıta dişleri tam olarak bu, bunlar. Bunlardan şu an bulamadım. İnternette gördüm ama onlar da e, yan sanayiler. Pek sağlıklı olmuyor onlar. Bakalım bunlardan artık ilerleyen zamanda bulabilirsek çok iyi olur. Çünkü bunlar inanılmaz malzemeler. Gerçekten silikondan çok daha sağlıklı, çok daha sağlam ve en azından orijinal ve biz her zaman orijinalle, orijinale sadık kalma taraftarıyız bu konularda. Evet, şimdi ne yaptık? Güzelce parçalarımızı buraya dizdik. İlk işimiz ilk zımpara katımızı geçmek. Şimdi yavaştan zımparaya doğru geçelim artık. Asıl iş zaten şimdi başlıyor. Artık zımpara görüntülerinde görüşürüz. Şimdi evet arkadaşlar geldik işin en güzel taraflarından bir tanesine, zımparaya. Ee, bir ince bir kalın zımparam var. Şimdi yavaştan ilk katı inceyle atmaya başlıyoruz. Elimizle atacağız. Çok yorulmaya gerek yok.
Arkadaşlar ufak bir konum değişikliği yapmak zorunda kaldım. Artık araba arkamızda değil ama en azından güneş arkamızda. Malum Adana pek çekilmiyor güneş. Hala bu arada. Sonbahara girdik. Tık yok.
Bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlarım, bugün biraz var bende. Kendimi kontrol edemiyorum, bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlar, bugün biraz var bende. Nasıl duygu bilseniz, siz de bir gün delirsiniz. İnsanlar yabancı, dünyayı bir görseniz. Nasıl duygu bilseniz, siz de bir gün delirsiniz. İnsanlar yabancı, dünyayı bir görseniz. Kendimi kontrol edemiyorum, herhalde ben deliyim. Söylerim saçma söz.
Şimdi gençler bildiğiniz üzere az önce size özet geçtim. İlk katımız geçti. Şu an kurumasını bekliyoruz. Daha sonra ikinci kat, ondan sonra verniğimizi falan atacağız. Şimdi onları beklerken biraz da bahçedeyim. Yukarıda güzel güzel avokadolar var. Pişmiş. Biraz onları toplamaya çalışacağım. Hadi gelin hep beraber yapalım. Varan bir. Varan sıfır. İkinci katımızı da attık. Şimdi kurumaya bırakacağız. Şöyle bir gösterelim hemen. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Projemizin ilerleyen kısımlarına kadar. Hop. Jilet gibi. <laughs> Avokadolarımız da burada toplamaya devam ediyorum. Hadi bakalım devam. Şimdi ona kuruyana kadar biraz daha avokado toplayalım. Hadi bakalım şimdi ona kuruyana kadar biraz daha avokado toplayalım. Bam! Nasıl ama? Ben çok hızlı konuşuyorum ha ara sıra. Yakalayamayabilirsiniz videolarda ilerleyen zamanlarda. Lütfen bunu belirtin. Deyin ki kanka biz seni yakalayamıyoruz videolarda. Neyse hiç sorun değil ama bundan sonra ben biraz daha konuşmama dikkat edeceğim. Arkadaşlar şimdi ikinci katımızda kurudu. Ne yapıyoruz? Verniğimize geçiyoruz. Sıra artık vernikte. Bir verniğimizi atalım. Verniğin de iki katı olacak zaten. Oy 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 oy. Yani şu kadar parçanın boya işi bile o kadar uzun sürüyor ki. Bu arada avokadolar güzel gitti. Miraç sağ olsun biraz yardım etti. Güzelce topladık. Detaylar devamda. Tarla kanalı mı? Farm, farmer kanalı mı açsak? Şey çiftçi. Neyse devam.
Şu boyanın kalitesine bak. Şu işçiliğe. Brom şu işçiliğe bir bak. Bak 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 bak. Cilop ya, cilop cilop. B M W az önce gönderdi kardeşim. B M W az önce gönderdi ya. Kargom yeni geldi, yeni. Arkadaşlar biliyorum bu işi yapıyoruz. Neyse ama çok da konuşmaya gerek yok. Miraç da arkada e, yürüyor. Ee, biz avokado toplamaya devam. Bunun ikinci katına atana kadar kurumasını beklerken biraz daha avokado. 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 Nasıl diyordu şey Nusret? Avokado. Cappuccino. Okey. Sor. Aynı soruyu bir daha sor.
Bunlar nasıl takılıyor?
Bunlar normalde Miraç'ın da az önce tahminen fikir yürütebilen bir insan olduğu için düşünebildiği gibi yürüterek mi böyle dedi, iterek mi geçiriyorsun dişlere? Dedim ki normalde öyle. Ama sağ olsun en son takan ustamız silikonlamış. Sizin de gördüğünüz üzere sökerken gösterdim. Uğraşacağız vallahi bak. Mantıklı bir insan basitçe arabalarla çok haşır neşir olmaya yeni başlamış birisi olarak direkt fikri yürüttü, sordu. Bunlar geçirilerek mi takılıyor dedi. Ya zeki adamın hali bir başka. Sen gidiyorsun. Beni buradan izliyorsan selam olsun. İkimiz hepimizi biliyoruz. Sen gidiyorsun, silikon takıyorsun. Ben de sana bir şey demiyorum.